Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem: Uzkuru mahasine mevtâkum ve kuffu an mesavihim. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Buradaki beraberliğimizi bir cennet beraberliği kılsın. Cennetteki buluşmamıza, saadetimize vesile eylesin. Amin. Mevla Teala insanoğlunu yaratmış ve ona pek çok aza ikram eylemiş. İkram etmiş olduğu azalar içerisinde insanı hayrete düşüren, hayreti mucib olan aza kalptir. Kalp öyle bir azadır ki neyle ilişki kurarsa ona bürünü veriyor. Hemen onunla alaka kuruyor, ona bağlanıyor. Daha çocuk doğmadan anne karnında anne ile bağ kuruyor. Dünyaya geldiği zaman babayı görüyor, hemen kalp babayla bir bağ kuruyor. Sonra kardeşler varsa kardeşlerle, babaanneyle, anneanneyle, kimin sesini duysa, kimin şeklini görse, kimle yakınlaşsa hemen onunla bir bağ kuruyor, onunla yakınlaşıyor. Onu seviyor, onun yanında olmak istiyor, ondan ayrı olmak istemiyor. Derken arkadaş oluyor, çevre oluyor, mahalle oluyor. Bakıyorsun ki 80 yaşındaki dede köyüne öyle bağlanmış ki onu sen götürsen bambaşka bir yere götürsen köyümde köyüm deyip duruyor. Köyüyle öyle bir yakınlık kurmuş ki köyden çıkmak istemiyor. Ve bu sevginin çok makbul bir sevgi olduğunu düşünüyor belki de. Bazen insan bakıyorsun ki bu bağı çocuğuyla kuruyor. Dünyanın bütün çocuklarını sana verseler, senin çocuğun kör de olsa, topal da olsa hiçbirini ona tercih etmezsin. Dersin ki benim oğlum dünyada bir tanedir. Çünkü kalp onunla bir bağ kurmuş, onunla seneler geçirmiş, onun için can verecek kadar ona yakınlaşmış. Ötekilerin daha güzel olması, daha süslü olması, daha tatlı olması hiçbir zaman onu alakadar etmiyor. Bu sevgiden vazgeçip de ona dönemiyor. Ona bütün başka güzel köylerden yer verseniz, O kendi köyünde bulduğu huzuru asla oralarda bulamayacağı için kendi köyünün sevgisinden vazgeçip öteki köylere karşı ilgi alaka duyamıyor. İnsanın verilmiş olan bu kabiliyet, sevme kabiliyeti, alaka kurma, ilişki kurma, vazgeçmeme, bağlanma, bağlandığı şey için fedakarlıklar yapma kabiliyeti, Allah Teala bu kabiliyeti insana Allah'a bağlansın, Allah'ı tanısın, Allah ile bağ kursun, Allah'ı sevsin. Ta ki Allah'a duyduğu bu sevgi sebebiyle o sevgiyi bırakıp da hiçbir şeye dönüp bakmasın diye vermiştir. İnsanoğlu kalbiyle bir şeyle bağ kuruyor ya, diyelim yaylaya bağ kuruyor, yaylayı çok seviyor. Sonra bir hastalık geliyor, diyorlar ki artık yaylaya çıkamazsın, yaylanın havası sana gelmez. Oranın efendim basıncını senin oksijen ciğerlerin kaldırmaz. Bir anda bakıyorsun ki sevdiği, bağlandığı yayla onun için hasretten geçilmeyen, devamlı hatırladığı zaman ağladığı bir yere dönüşü veriyor. Sonra bir gün hasta oluyor, hastaneye geliyor, köyünden oluyor, köyünü düşünüyor, köyün için ağlıyor, köyle alakalı resimler, görüntüler görmek istiyor. Oradan vazgeçemiyor. Cenab-ı Hak Allah'tan başka neyle bağ kurmuş, ona bağlanmış ve yapışmışsak onları bizden yavaş yavaş çekip alıyor ki bu kalbi ebedi saadete taşıyacak, daimi mutluluğa taşıyacak sebebin mahluk sebepler olmadığını, kalp bunlara bağlanarak daimi huzuru elde edemeyeceğini anlasın diye yavaş yavaş insan da bunları çekip alıyor. Fakat insan da kalbini yanlış sevdalara kaptırdığı zaman oradan kalbini çekip de hakiki kıblesine çevirmekte ya çok zorlanıyor ya hiç başaramıyor. Mevlana şöyle bir hikaye anlatır. Der ki örümcek gelmiş bir yere dikkatlice, özenle, itinayla bir ağ kurmuş. Süslü, gösterişli bir ağ. Sonra sineğin birisi gelir, ağı görür. Ya ağı görür, görmezden gelir ya da onun varlığına umursamaz, geçer giderim zanneder. Geçerken ağ takılıverir. Kanadı ağ takılır, onu kurtarmaya çalışır, ayakları takılır, onu kurtarmaya çalışır derken büsbütün o an içerisinde yakalanıverir. Ondan sonra örümcek gelir o sineğin yanına, ona bir zehir zerk eder. Ona o zehri verdiği zaman o sinek uyuşur. Ölmez ama canlı da denmez. Hisseder ama efendim çırpınamaz. Sonra yavaş yavaş onun kanını emer, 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 birkaç gün onunla beslenir. Kupkuru bir efendim ceset olarak onu bırakır, yeni avını beklemeye başlar. Mevlana der ki işte dünya o örümcek ağına benzer. İnsan da o sineğe benzer. O dünya ile münasebetinizi ona göre ayarlamalısınız. Kanadınızı kaptırırsanız bütünüyle sizi içine çeker alır.
Bir zaman çırpınırsınız oradan kurtulup da efendim hakiki kıblenize yönelmek için. Çırpındıkça bazen daha da batı verirsiniz. Sonra dünya gelir size o muhabbetini zerk eder. Dünya sarhoşu olursunuz. Dünyanın malına, mevkiine, makamına, hırsına kapılırsınız. Gözünüzü açamazsınız yani hatanızı, yanlışlarınızı fark edemezsiniz. Bir avuç toprak için kardeşinize senelerce küsersiniz. Bir üç kuruş mal için efendim annenizle, babanızla, kardeşinizle senelerce küs yaşarsınız. Memleketinizi ufak bir şeyden sebep ya terk eder gidersiniz. Senelerce anlamazsınız, dünya size o zehrini tattırır. Sonra yavaş yavaş sizi emer, kanınızı içer ve bitirir. Bunu anlattıktan sonra Mevlana der ki, ama bir kuşa bakın, kuş gelir, örümcek ağını görür, süratle içinden geçer gider. Örümcek ağı o kuşu tutamaz. Dünya ile münasebetiniz kuşun o ağla münasebeti gibi olsun. Dünyanın tam ortasından da geçseniz dünya sizi tutacak güç bulamasın. İşte eğer bir kimse sevgisini Mevla'ya sarf eder, ona çevirebilirse, o zaman diğer sevgiler, alakalar onun elini ayağını bağlayamaz. Her sevgi o efendim örümcek ağının bir kenarına tutunmak gibidir. Allah Teala'yı seven bir kul o sevgiyle kemale erer, Mevla sevgisiyle dünyaya bakmaya başlarsa onu hiçbir ağ tutamaz. Yine Mevlana bu konuyu bakın şöyle bir misalle de anlatır. Der ki avcının biri gelir, tuzağını kurar. Tuzağın önüne taneler seçer. Gelsin buradan efendim serçe kuşu yakalasın, yesin, ben de onu yakalayayım diye. Acıkmış olan, o tanelere efendim meftun olan, onlara efendim hayran olan kuş gelir, başlar taneleri toplamaya. Bir alır, bir daha alır. Aldıkça zevklenir, yedikçe neşelenir. Yaklaşmakta olduğu tuzağı fark etmez. Sonra tuzağın altına gelince tak, tuzak üzerine kapanıverir. Ondan sonra tuzağın içerisine çırpınır durur. Orada avcı onu beslemeye devam da edebilir. Yedirir, içirir. Gün geldiği zaman da onu keser, ondan alacağını alır. Dünya hayatında evlatlarımız, ailelerimiz, çocuklarımız, malımız, mülkümüz, neyimiz varsa o tuzak etrafına saçılmış taneler gibidir. Onları toplarken o tuzağın varlığını unutmamamız gerekir. Mevlana der ki hiçbir zaman bir kartal kuşu, bir doğan kuşu böyle bir tuzağa yakalanmaz. Çünkü o çok yüksekten uçar, avcıyı da görür, tuzağı da görür, saçılan taneleri de görür. Ama bir serçe kuşu sadece taneyi görür ve dünyayı o tanenin ucundan baktığı zaman öteki tanelerden başka bir şey göremez. Tuzağı göremez, avcıyı göremez ve yakalanır. O zaman dünyayla münasebetiniz o kartal kuşunun dünyayla münasebeti gibi olsun.
Yürüdüğünüz zaman dünyayı görün, dünyada tuzaklar kuran şeytanı görün, o tuzaklar etrafına taneler saçan nefsinizi görün de, icabında gelin taneyi alın gidin, ne avcı size dokunabilsin, ne tuzak size yaklaşabilsin. Eğer böyle yapmazsa insan o zaman farkında olmadan taneleri toplayıp kendini zengin sayarken bütün serveti topladım tamam dediği yerde o avcının elinde bir oyuncak haline dönüşebiliyor. Ve neticede dünyadan insanlar geliyor. Kimisi o sinek gibi bir dünyada yaşayıp gidiyor. Kimisi kuş gibi, kimisi kartal gibi gelip yaşayıp gidiyor. Herkes bu dünyadaki o ağlara bir şekilde bir şekilde takılıveriyor. Ve dünyadan ahirete göçüp gidiyor. Aleyhissalatü vesselam da buyuruyor ki: "Uzkuru mehasine mevtakum ve kuffu an mesavihim." Vefat eden geçmişleriniz hakkında iyi şeyler söyleyin. Kötü şeyler konuşmayın. Onların hakkındaki kötülüklerden dilinizi tutun. Vefat etmiş gitmişse o kimseyle alakalı bildiğin bir güzellik varsa onu her zaman zikret. Camide görürdük de, namaza gelirdi de, sohbetlerde rastlardık de, çok cömert bir insandı de, yedirmeyi severdi. Ne zaman borç istesen verirdi. Mütevazı bir kimseydi de, yalan söylemezdi de, dostluğu güzeldi de. Ama diye sözüne devam etme. Namaza gelirdi ama şunu yapardı ama o amalar seni ilgilendirmiyor. Sen yaptığı bir güzellik varsa sana bir mümin olarak Resulullah diyor ki sen o güzelliğinden bahset. Ya işte o faiz de yerdi de işte şunu yapardı da falan. Senin alakalı olman gereken konu bu değil. Dünyadayken varsa bu kimsenin örümcek ağına takıldığı bir şeyler, yediği yanlış taneler, elinden tutup uyarmaya çalış. Yanlıştır de uyarmaya çalış. Elinden geldiği kadar mücadeleni ver. Ama vefat ettiği zaman Resulullah diyor ki senin görevin vefat etmiş mümin arkasından sadece güzeli konuşmaktır. Kötülüklerden dilini tut diyor. Bunu konuşma. Peki kötülükler için Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve recasını daima dua et. Allah'ın affını konuş, mağfiretini konuş, rahmetini konuş. Allah'ın affının genişliğini, kullarını bağışlamak için en küçük sebepler ile kullarını affedeceğini konuş. Ama tutup da efendim yanlışlarını konuşup da o kimsenin akıbeti ve ahireti hakkında gereksiz yorumlar yapma. Sana vazife bu değil. Çünkü hükmü verecek olan sen değilsin, o Allah'tır. Resulullah da sana diyor ki böyle yap. İyi konuş, kötüyü konuşma. İyi konuş, kötülükler hatırına geldiği zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle ona dua et. Ya Rab sen affedicisin, bu kulunu affet. Yanlışlarını bağışla. Biz onun şu şu güzelliklerine şahit olmuşuz, onunla şehadet ederiz. Kötülüklerini bağışlamak Ya Rabbi senin affı keremine layıktır de. Kullun ya'melu ala şakileti. Hazreti Ebubekir Efendimiz bu ayet-i kerimeyi okurmuşlar.
Sormuşlar Hazreti Ebubekir Efendimiz'e ki sizi en çok ümitlendiren, gönlünüzde en fazla reca duygusunu büyüten ayet hangisidir? Buyurmuş ki kullun ya'melu ala şakileti. Herkes kendi karakterine, ahlakına uygun iş yapar. Bundan nasıl bir rahmet var diye sormuşlar. Allah Teala inna Allah yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder ayeti daha ümit verici değil mi? La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmet ümidinizi kesmeyin ayeti daha ümit verici değil mi? Niçin kullun ya'melu ala şakileti? Diyormuş Hazreti Ebubekir Efendimiz ki kullun ya'melu ala şakiletih demek herkes kendine yakışanı yapar. Kula yakışan kulluk yaparken hata yapmak, ayağını sürçmesi, yanlış yapmak, küçüğe yanlış yakışır. Allah'a layık olan da affetmek ve bağışlamaktır. Ben yaptığım hataları kendi kulluğuma, mağfireti de Cenab-ı Hakk'ın engin mağfiretine yakıştırıyorum diye söylemiş. Onun için bize burada bir görevimiz var. Cenazelere katılmak nasıl bir görevse, cenaze sahipleri hakkında, cenaze yakınları hakkında hayırla konuşmak da bir görevdir. Kimsenin kötülüğünü konuşmak bize emredilmiş değildir. Bizim hayır adına yapacağımız şehadete Cenab-ı Hak iltifat edeceğini söylüyor. Bildiğin hayır varsa onu zikret. Onun dışında aklına kötü şeyler geliyorsa Cenab-ı Hakk'ın affını, rahmetini o kimse için talep et. Mevla bizi dünyaya takılıp ahireti unutanlardan etmesin. Mevla'yı sevmek için ikram edilen kalbiyle dünyaya bağlananlardan etmesin. Lillahi Teala'l Fatiha.